Arkadaşlar, hani kedi serisi var ya yapacağım. E işte o kedi serisini yapam yapamay yapamam diye düşünüyorum. Çünkü bakın arkadaşlar. Kedinin yaptığı şeye bakın. Ya bir de şurama bak. Buramda burama da yapmış. Her tarafım şu anda yara. Hatta bir keresinde köyümde köyde yürüyordum arkadaşlar. Merdivenlerden iniyordum. Tabii o o o o yaşımdayken dört yaşımdaydım. Döner efsanesine başladığım gün aslında yıl, yıl diyebiliriz, evet. Tarih. <coughs> Telefondan mesaj mı geldi? Bir saniye. Yok. Tamam. Arkadaşlar bu seriler işte işte. Arkadaşlar bu arada size bir şey soracağım. Kedi serisi. Hatta elli aboneyi geçene kadar bir bok yapmayacağım arkadaşlar. Bir bok. Bir bok video atmayacağım. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz dın öyle bir adam vardı ya. Arkadaşlar bu şey bu şey bu bu şeydir. O sırada bir anda şey çıkan şey. Salam ardından Salam oynuyor şu anda. Salamı da kapatmış bu. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şu hareket hangi karakteri? Kapatılmış bir oyunun hareketi. Bence bu hareket hangi hareket? Yorumlara yazın. Görüşürüz arkadaşlar.